Selamlar arkadaşlar. Birçok insanda bulunan saç kıran hastalığından bahsedeceğim. Saçkıran hastalığı bir bölgede başlayıp bütün yavaş yavaş her tarafa gelerek saçlarınızı döküyor arkadaşlar. Saçkıran hastalığının tedavisi var mı? Var. Şimdi saç kıranın abicim makas, elinde makas olan, gül makası olan bir bahçıvan düşün. Milyonlarca böcek var. Milyarlarca böcek. Onları kesiyorlar tek tek. Oradan besleniyor da yani alttan, oradan, buradan içine giriyor. Şey yapıyor. Çok gözle görülmüyor bunlar ama çok keskin bunların kama gibi bıçakları var böyle. Çak kulu çok kulu kese kese gidiyor. Saç kırıyor, sakal kırıyor, bıyık kırıyor. Şimdi tedavisi şu arkadaşlar. Söylüyorum. Elma sirkesi, nar sirkesi, gül sirkesi, bir de ay aklıma gelsin, aluç sirkesini alıyorsunuz. Bu dört sirkeyi aldıktan sonra içerisine bir şeye düşünün ya da bunu böyle dört sirkeyi biz bir kapta karıştırıyorsunuz böyle. Mesela bende şöyle bir şey var, fıs fıs, bak buna karıştırıyorum ben. Bakın şöyle. Fıs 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 fıs, böyle bir şeyin içine karıştırıyorsunuz ve sallamanız gerekiyor yani. Onu öyle bir yaptıktan sonra orayı bir de bir tarafta da sarımsak ezeceksiniz arkadaşlar. Sarımsak, limon, tuz. Sarımsak, limon, tuz, bu üçünü de ezin, karıştırın. Tuzu iyice şey yapın, karıştırın. Onu elinizde sürersiniz artık. Bütün saça yedireceksiniz. Bir yandan da bunu böyle yıkanacak şekle kadar böyle ıslak olacak saçınız. İyice ıslandı ya. Hemen saçınız eğer benim gibi uzunsa hemen toplarsınız böyle bir araya toplarsınız saçı. Ondan sonra ben topladım. Ha, tokamı arıyorum. Toplarsınız saçı bir araya böyle.
Böyle saçı topladıktan sonra sizin saçınız kısaysa da şey, bir tane naylon poşet poşet şöyle şapkanın içine koyun. Şöyle geçirin, çift şapka. Böyle geçirin. Böyle sabaha kadar da uyuyabilirsiniz. Yani sabaha kadar da uyuyabilirsiniz. Erkekler sakalına falan sıkabilir. Bayanlar da saçına sıksın. Ondan sonra sabahleyin kalkıp saçınızı yıkayın. Hani ilk yaptınız, bayağı çalkaladınız, şey yaptınız. Saçınızı yıkayın abicim sabah kalktığınızda. Torbayı morbayı atın, saçınızı bir yıkayın şöyle güzel, kendine bir gelsin deriniz. Ondan sonra şimdi bunlar ölmüyor. Yaşayanlar ölüyor ama bunların bıraktığı bir de yumurtalar var. Yumurta da çok korunaklı bu yumurtalar. Çok fena derinin içindeler bunlar. Onlar anneleri babaları ölüyor bu hayvanların. Hayvan bunlar, ufak gözle görünmüyor ama. Ölüyorlar tabii. Yumurtalardan şimdi bir tanesi her biri kırk, kırk tane, üç yüz tane, dört yüz tane yumurta bırakmış. bin tane. O yumurtaların çıkış zamanı var. yirmi gün içinde bir daha çıkıyorlar. Ama siz şeyi bilmediğiniz için yumurtanın zamanını, çünkü çıkar çıkmaz bir hafta içinde yeniden yumurta bırakıyor çünkü bunlar çok arsız. Çok arsız. Hem kandan hem etten besleniyorlar, saçtan. Yağından, saç yağından. Siz neme lazım? Yıkadıktan sonra saçınızı şey yapıyorsunuz hemen. İki gün dinleniyorsunuz. Üç gün de dinlenebilirsiniz. Üç gün sonra bir daha. Acayip şekilde bir daha sıkın. Ondan sonra bir daha yıkıyorsunuz. Üç gün sonra bir daha. Yani yirmi günü tamamlıyorsunuz, tamam mı? Üç günde bir, üç günde bir, yirmi günü tamamlayın muhakkak. Muhakkak yirmi günü tamamlayın arkadaşlar.
Sarımsağı bol. İyi yakıcı bir sarımsak mı? Böyle saçınızı kapatıyorsunuz. O saç kıranın kırdığı hiç saç kalmayan yerler. Her taraf. Artık o yirmi gün bittikten sonra nasıl çıkıyor biliyor musun saç? on kat daha gür. Böyle eski saçlarınız da on kat daha gür çıkıyor. Öyle bir saç çıkıyor ki artık zaten jiletle kazıyın ya da ilk başta. Jiletle kazıyın. Sırf et kalsın. Zaten oralar hep öbek öbek delik delik kalmış. Öyle nereye gezeceksin? O jiletle kazımak çok çok daha faydalı. Biraz da deriyi çiziyor ya bu. Bunlar yumurtalarını derinin içine yapıyorlar arkadaşlar. Derinin içine. Derinin içinde dolaşıyor bu hayvanlar. Ama çıkacakları gün var belli. Çıktığı zaman sirkeye yakalanacak işte. Dışarıya o yumurtalardan çıkar çıkmaz Tahtalı köyü bulacaklar. Tahtalı köyü bulacaklar. Bol bol sıkın. Ondan sonra hiçbir tane saçınız dökülmeyecek. O berelerinizi yıkayın. üç dört gün kullanmayın. Bak o üç günle bereyi de yıkayacaksınız. Yani bereyi taktınız ya sabaha kadar. Bir daha yıkayın. Giysilerinizi ya atın ya da yıkayıp yıkayıp üç gün dört gün sonra giyinin. Çünkü bunlar üç dört gün başka elbiselerde yaşayabiliyorlar. Anladınız mı? Elbise temizliği, vücut temizliği, banyo yapın hatta. Tamamen banyo yapacaksınız. Bu hastalık öyle bir şey ki çarşafınızı kaplar, yastığınıza geçer. Bu birbirinize geçer. Yastığı, yorganı iyice yıkayacaksınız arkadaşlar. Çift takım alın. Birini üç gün kullanın. Öbürü kurur, onu değiştirin. Bütün elbiseleri, elbiseleri geri atmak en karlı ama atmıyorsanız yıkayın. Kaynar suda yıkayın. Çamaşır beyazsa çamaşır sularında böyle bunlardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Bütün parazitlerden. Parazit kalmayacak, saç kıranların hepsi ölecek. Bu kadar benim diyeceklerim. Bunları yapın abicim. Yapın.